Merhaba arkadaşlar, Üç Ağız'dayız ve daha önce de buradan çekim gerçekleştirmiştim sizlere. Ee, Üç Ağız bir, Üç Ağız iki çekmiştik. Şimdi tekne turuna çıkacağız arkadaşlar ve e, sizlere Üç Ağız tekne turlarıyla birlikte Batık şehri göstereceğim arkadaşlar. Burası Üç Ağız Limanı ve tekneye binmek için şu an ilerliyoruz. Tekneye bineceğiz ve Üç Ağız'dan denize açılacağız. Üç Ağız Limanı burası ve tekneye biniyoruz. Bindiğimiz tekne bayağı bir büyük bir tekne. Yukarı çıkıyoruz. İki katlı bir tekne arkadaşlar. Ee, genelde sizlere yukarıdan çekim yapacağım ve e, birazdan açıldıktan sonra Üç Ağız'ı, e, limanı görebileceksiniz. Batık şehre doğru ilerleyeceğiz. Sizlere Kaleköy'ü göstereceğim ve Batık şehrin e, birçok noktasını kesintisiz bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Video biraz uzun olabilir arkadaşlar. Ee, ama kesinlikle sonuna kadar izlediğinizde çok mutlu olacağınız ve gerçekten beğeneceğiniz bir video çektiğimi göreceksiniz. Çünkü bu güzellikleri göstermek birkaç dakikaya sığmayacağı için ve bu tekne turunu size daha iyi anlatabilmek, daha iyi gösterebilmek için olabildiğince videoma kesintisiz devam ettim arkadaşlar. Videomun sonuna kadar izlemenizi ve e, yorumlamanızı istiyorum sizlerden. Tekrarlıyorum arkadaşlar, e, kanalıma abone olmanızı istiyorum. Destekleriniz benim için gerçekten çok ama çok önemli. Şu an Üç Ağız'ı görüyoruz ve teknemiz yavaş yavaş denize açılıyor arkadaşlar. Biraz sonra kuş bakışı Üç Ağız köyünü göreceğiz. Burası Üç Ağız Limanı ve biz e, Simena Antik Kenti'ne doğru yola çıkıyoruz. Simena Antik Kenti e, gerçekten çok önemli bir liman kenti arkadaşlar ve burada e, Kaleköy dediğimiz bildiğimiz yer. Buraya aslında e, karayoluyla bir ulaşım yok.
Keza Batık şehri de görmek için sadece tekne turlarıyla Batık şehire gidebiliyorsunuz. Muhteşem Üçağız ve muhteşem bir tekne turuyla karşınızdayım. İlerledikçe Üçağız'ın küçüldüğünü ve kuş bakışı gerçekten harika bir yer olarak gözüktüğünü görebilirsiniz. Teknemiz gayet büyük bir tekne ve siz de e, buraları, bu güzellikleri görmek istiyorsanız Üçağız'a gelmeniz veya Andrike Limanı'na gelmeniz, Demre'deki e, Çayağzı Limanı'ndan açılıp bu eşsiz güzellikleri görebilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Size etrafı göstermek istiyorum. Burası Üçağız ve biz şu anda tekne turuyla Üçağız'dan açılmış bulunuyoruz. Simena Antik Kenti'ni gezeceğiz ve sizlere Batık Şehir'i göstereceğim. Biraz sonra e, Batık Şehir'i görmeye başlayacağız ve buranın e, önemini, tarihte gerçekten ne kadar e, değerli bir liman kenti olduğunu da e, aktaracağım sizlere. Tabii burada e, yaz aylarında tekne turları çok fazla e, düzenleniyor ve burada e, tekne turu e, herkesin e, bütçesine göre olabiliyor. E, fakat e, buraya geldiğinizde hazırlıklı olmanızı tavsiye ediyorum. Keza burada çok fazla e, büyüklükte tekneler var ve isterseniz küçük bir tekneyle de açılabilirsiniz ama size tavsiyem açıldığınız tekne ne kadar büyük olursa o kadar e, daha iyi. E, sizlere burayı tanıtacak rehberin e, buraları ne kadar iyi biliyor olması çok daha iyi bir şey arkadaşlar. Batık şehrin kalıntılarını görüyorsunuz şu an. Birazdan e, Kaleköy'ü göstereceğim sizlere ve e, Kaleköy'ün çok yakınından da e, geçeceğimizi söylemek istiyorum sizlere. Muhteşem Kaleköy'ü birazdan göstereceğim sizlere.
Buranın önemi tabi e, antik çağlardan beri çok önemli bir yer ve burası bir liman kenti. Denizciler için e, bir sığınak, bir mola yeri, bir e, takviye, erzak vesaire ihtiyaç yapılan bir yer burası arkadaşlar. Tabi muhteşem doğayı e, göz ardı etmemek lazım. Bu muhteşem doğayı görebiliyorsunuz şu anda. Ve burada e, binmiş olduğunuz tekneler sizin için e, küçük küçük molalar verip burada yüzmenizi de sağlayabiliyor arkadaşlar. Bu muhteşem yerleri sizlere göstermeye devam edeceğim. Şu anda görüyorsunuz ve e, üç ağzı uzaktan e, görebilirsiniz. Bu demek oluyor ki bir hayli denize açılmış oluyoruz. Birazdan çok kısa bir süre sonra sizlere Kaleköy'ü de göstermiş olacağım. Ee, Kaleköy'e Demre'den, e, Çayağzı Limanı'ndan da gelebilirsiniz. Fakat daha önce dediğim gibi buraya bir kara, kara ulaşımı yok. Araçla gelebileceğiniz bir yer değil Kaleköy arkadaşlar. Ancak bu bölgedeki limanlardan e, buraya yapılan tekne turlarıyla gelebilirsiniz ve e, birazdan da burayının eşsiz güzelliğini göstermiş olacağım sizlere. Yavaş yavaş Kaleköy'ü görüyoruz arkadaşlar. Simena Antik şehri ve eşsiz güzellikteki doğası, doğayla iç içe, el değmemiş muhteşem bir yer. Tabii şu anda e, tekne turuyla gitmezsem ben buraya nasıl ulaşım sağlarım diyenlerinizin söylediğini duyuyor gibiyim. Buraya e, Üçağız Limanı'na gelip burada aracınızı park edip doğanın içinde yürüyüş yaparak bir buçuk iki saatlik bir yürümeyle buraya ulaşabilirsiniz. Eşsiz kaleye çıkabilirsiniz ve burada çok daha iyi zaman geçirebilirsiniz arkadaşlar.
Muhteşem bir doğa harikası olan Kaleköy'ü görüyorsunuz şu anda. Burası Kaleköy arkadaşlar. Ve birazdan e, şu an yakınından geçeceğiz ama biraz sonra e, uzaktan çekim yapıp gerçekten buranın harika doğasını sizlere göstermiş olacağım. Bu eşsiz manzaranın tadını çıkarmanız için kısa bir süreliğine sizleri bu güzellikle baş başa bırakıyorum. Gerçekten harika bir liman kenti ve gerçekten e, manzarasına doyum olmayan bir yer burası arkadaşlar. Simena Antik Kenti. Burası Kayaköy arkadaşlar. Kaleköy. Yavaş yavaş uzaklaşıyoruz ve şu anda muhteşem görüntüyle baş başa bırakıyorum sizleri arkadaşlar. Tabii e, denizde gezmeye devam ediyoruz ve güzel martıları görüyorsunuz. Biraz sonra Batıkşehir'e doğru devam edeceğiz ve Batıkşehir'den de sizlere çok güzel manzaralar göstereceğim. Masmavi Akdeniz'i görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada şanslıysanız karetta karettalarla da karşılaşabilirsiniz. Yunuslarla karşılaşabilirsiniz. Teknede seyahat ettiğiniz süre boyunca. Tabii e, buraya geldiğinizde Üçağız'dan tekneyle geldiğinizde yaklaşık on dakika sonra Kaleköy'e ulaşabilirsiniz. Ee, Andriake Limanı'ndan, Çayağzı Limanı'ndan yani Demre'den gelmek istediğinizde tekneyle yaklaşık yarım saat sonra buraya ulaşabiliyorsunuz. Ki biraz sonra e, uzaktan e, sizlere göstereceğim orayı da.
Fethiye'den gelmek isterseniz Fethiye biraz daha uzak bir e, yer ve oradan yaklaşık tekneyle iki saatlik bir e, yolculukla buraya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Muhteşem Kaleköy'den geçiyoruz ve artık e, buranın eşsiz güzelliklerine veda etmenin vakti geldi diyebilirim sizlere. Ama e, ben buranın seyrine doyamıyorum. Sizin de aynı duyguları yaşadığınıza eminim. Çünkü burası eşsiz bir yer arkadaşlar. Sarp kayalıkları görüyorsunuz ve e, bu bölgeye kara ulaşımı sadece Üçağız Limanı'ndan ve e, Demre Limanı'ndan teknelerle sağlanıyor. Buraya bir kara ulaşımı yok. Gördüğünüz e, seçebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, yakınlaştırmak istiyorum. Burası Demre Üçağız, pardon, Çayağzı Limanı arkadaşlar. Çayağzı Limanı'nı görebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz yer Demre ve oradan buraya da tekneyle yaklaşık yarım saatte gelebiliyorsunuz. Batık şehir e, buradan başlıyor arkadaşlar. Görebiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Biraz sonra biraz daha yaklaşacağız bu tarihi yapılara. Bu ada e, sarp kayalıklar üzerine kurulu olduğu için sadece deniz e, kenarında yapılaşma mevcut. Ve burası e, tarihi bir liman ve tarihte gerçekten denizciler için çok önemli bir e, liman kenti burası ve burada kısa konaklamaları ve ihtiyaçlarını gidermişler denizciler. Dini inançlarını gerçekleştirmişler. Burada e, kilise, tapınak, e, şapel mevcut. Buraya geldiğinizde gerçekten e, siz de görebileceksiniz bu eşsiz manzaraları ve biraz sonra bu tarihi liman kentinin kalıntılarını, deniz altındaki kalmış bölümlerini de görebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Birazdan sizlere deniz altındaki yapılaşmayı da göstereceğim. Keza yaşam belirtilerini görebiliyorsunuz. Merdivenlerle yapılan evler ve Sizlere buranın e, özelliklerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. E, liman ve mendirek var burada. Hamam, e, balık soslu işlikleri var burada arkadaşlar. Batık şehir evlerini görebiliyorsunuz. Sarnıçlar, kilise, şapel, askeri kule e, olarak birçok e, yapı mevcut burada. Tabii e, hiçbir yapının e, sağlam kaldığını söyleyemeyiz. Kalıntılar var sadece ve gerçekten antik kentin, liman kentinin kalıntılarını çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Keza buradaki e, tur teknelerinin hepsinin altında da e, bu kalıntıları görmeniz için e, yapılan cam bölmeler var ve buradan deniz altında kalmış kalıntıları daha net seçebiliyorsunuz. Şu an görebiliyorsunuz kalıntılar arkadaşlar. Muhteşem doğanın içerisinde muhteşem manzaraya sahip bir liman kenti, antik bir liman kenti burası arkadaşlar. Burası Simena Antik Kenti. Üç ağızdan yola çıktık ve buraya gelebilmek için tekneye bindik. Keza tekneye binmeden buraya gelemiyorsunuz. Buraya bir kara ulaşımı yok arkadaşlar. Bu güzellikleri görebilmeniz için e, tekne kiralamanız lazım. E, grup halinde de gelebilirsiniz. Özel tekneyi kendiniz de kiralayabilirsiniz. Buradaki fiyatlar e, değişebiliyor. Şu anda Üçağız Limanı'nı göstermek istiyorum ama çok uzak. Burası da Kaleköy arkadaşlar. Kaleköy ve Üçağız Limanı'nı uzaktan kuş bakışı görebiliyoruz. Tabii biz e, Üçağız'ı çekerken, Kaleköy'ü çekerken, bu muhteşem doğayı çekerken e, yerimizde durmuyoruz, hareket ediyoruz ve e, binmiş olduğumuz tekne bizleri e, bu eşsiz güzellikleri gösteriyor. Tabii benim kameram bütün güzellikleri alabilecek e, kadar e, yok arkadaşlar. Burayı gelip kendiniz daha fazla, daha güzel bir şekilde çekebilirsiniz. Daha iyi görüntüler elde edebilirsiniz. Şu an limana doğru yanaşıyoruz. Burası antik liman olan bölge. Deniz altından da buranın kalıntılarını görebilirsiniz arkadaşlar.
Burada denizciler hem zamandan hem de e, enerjiden tasarruf etmek için buraya yanaşır ve buradaki ihtiyaçlarını giderdikten sonra yoluna devam ederdi. Dünya ticareti içinde çok önemli bir yer tutardı buradaki liman arkadaşlar. Bu eşsiz güzellikleri sizlere aktarabilmem için kanalıma abone olmanızı ve desteklerinizi esirgememenizi önemli rica ediyorum. Kıyı boyunca e, uçtan uca bu limanın kalıntılarını görebilirsiniz. Deniz altında kalmış bölümleri de bulunmuş olduğunuz teknenin alt kısmındaki cam bölmelerden görebilirsiniz. Burası limanın e, olduğu yer. Biraz sonra e, daha net bir şekilde deniz altından gösterebileceğim sizlere. Burada tarihi evler, sarnıçlar, kilise, şapel, askeri kule vesaire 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 birçok yapı var arkadaşlar. Kameradan seçebiliyor musunuz bilmiyorum. Fakat e, şu anda biraz sonra daha net görebileceğiz. Evet, kalıntıları görebiliyorsunuz. Liman kentinin bulunmuş olduğu yerdeyiz şu anda arkadaşlar. Bu harika manzaraları tarihi seviyorsanız ve gerçekten bu tarihi yerleri, güzellikleri görmek istiyorsanız buraya gelmeniz ve e, bu eşsiz güzellikleri görmeniz önemli olur arkadaşlar. Biz tabii bu eşsiz güzellikleri gördükten sonra devam ediyoruz yolumuza ve şehrin diğer kalıntılarını da görebiliyorsunuz şu anda. Size bir panorama göstermek istiyorum. Bu şekilde. Demre, Kaleköy ve Üçağız.
Muhteşem değil mi? Ve bugün bu güzellikleri yaşadığımız için, bu güzel coğrafyada yaşadığımız için çok mutluyuz. Bugünkü kaptanımız Sayın ablamız Fatma Hanım. Onun adına da hepinize teşekkür ediyorum. Bir çılgınlık yapmak istiyorum ve kameramı ters çeviriyorum. Sizlere bu görüntüler eşliğinde veda etmek istiyorum. Şu anki görüntüleri daha iyi görmek istiyorsanız kameranızı ters çevirmeniz ve bu eşsiz görüntüleri, bu eşsiz güzellikleri görmeye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapmamın sebebi e, videomu izlemeniz ve e, sonunda bana küçük bir e, bilgi vermeniz amaçlı. Belki birçok kişiye saçma gelecek ama e, bana olumlu veya olumsuz e, bu konuyla ilgili dönüş yapmanızı istiyorum. Yorumlarınızı e, yazmanızı, videomun altına e, görüşlerinizi belirtmenizi istiyorum arkadaşlar. Ve biz e, gelmiş olduğumuz Üçağız Limanı'na doğru tekrar dönüşe geçiyoruz arkadaşlar. Burada binmiş olduğunuz tekneler dediğim gibi molalar verecektir ve yüzme molası vereceklerdir. Biz şu an e, yüzme molası vereceğiz ve e, devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın, sağlıcakla kalın.